Life Card. İşte karşınızda Amerikan Trailblazer Ateşli Silahlar Şirketi tarafından sunulan bir icat. Bu alet standart bir kredi kartından daha büyük değil ve kolaylıkla avucunuza, cebinize ya da cüzdanınıza sığabiliyor. Bu yüzden Life Card'ın aslında bir çeşit ateşli silah olduğuna inanmak güç. Bu silah birkaç hareketle saniyeler içinde katlanıp açılabiliyor. yirmi iki kalibrelik mermisi çok etkili gibi görünmüyor ve genellikle eğitim ya da spor amaçlı kullanılıyor olabilir. Ancak bu kendinizi koruyabilmeniz için ihtiyaç duyacağınızdan fazlasına sahip bir silah. Silahın ağırlığı yüz elli altı gram ve uzunluğu sekiz buçuk santimetre. Kalınlığı ise bir nokta yirmi yedi santimetre. Fiyatı ise iki yüz doksan dokuz dolar. Munio. Herkes ateşli silahlar kullanmaya cesaret edemeyebilir. Bu yüzden daha güvenli kendini savunma aletlerine dönelim. Örneğin Munio adı verilen bu anahtarlık. Bu anahtarlık boyu eninden uzun olan bir yapıya ve sivri bir uca sahip. Aynı zamanda ergonomik bir yapıya sahip olduğu için elinizden de kaymıyor. Çalışma prensibi oldukça basit. Anahtarlık saldırınızı daha tehlikeli ve acı verici bir hale getirerek etkisini güçlendiriyor. Bu da tehlike anında Munio'nun saldırganı savuşturmanızı ve kaçmanızı sağlayıp sizi kovalamasını engelleyeceği anlamına geliyor. Önemli bir avantajı ise anahtarlığı kullanmak için özel bir eğitim ya da belli bir beden gücünün gerekmemesi. Munio, herkese uygun olan bir kendini savunma aracı. Küçültülmüş boyutuysa ek bir avantaj. Bu sayede anahtarlık küçük bir çantaya ya da cebe bile sığabiliyor. Fiyatı ise on dolar. Balistik yönetici çantası. Güvenliğinizden asla yüzde yüz emin olamayacağımız tehlikeli bir dünyada yaşıyoruz. İşte bu yüzden bu sıra dışı çanta icat edildi. Çantanın içinde bir şeyler muhafaza edebilirsiniz. Ancak en önemli özelliği bu değil. Çantanın asıl işlevi yüksek seviyede koruma sağlıyor olması. Bu çanta tek bir basit hareketle vücudunuzu baştan aşağıya koruyan balistik bir kalkana dönüşebiliyor. Çok katmanlı, özenle hazırlanmış yüzeyi bir mermiyi durdurup hayatınızı kurtarabilir. Kalkanın önemli avantajlarından biri ise katlandığında şüphe çekici görünmemesi. İstenmedik şekilde ilgi çekmiyor ve genel olarak bakıldığında sıradan bir aksesuar gibi görünüyor. Byrna H D. Şu anda geleneksel olanların aksine özel biber tozlarını bir mermi kullanarak etrafa saçan ateşli bir silaha bakıyorsunuz. Bu da Byrna H D'nin öldürücü olmayan ama aynı zamanda en uygun düzeyde koruma sağlamasına imkan tanıyor. Silahın hasar verebileceği etki alanı on sekiz metre. Kurşunların da dahil olduğu setin fiyatı ise üç yüz altmış dolar.
Yellow Jacket telefon kılıfı. İnanması güç ama günümüz modern teknolojisi öyle bir seviyeye erişti ki bir akıllı telefon kılıfı bile hayatınızı kurtarma konusunda önemli bir rol oynayabilir. Elbette ki sıradan ve yaygın telefon kılıflarından değil, özellikle Amerikan Yellow Jacket şirketi tarafından üretilen bu kılıftan bahsediyoruz. Bu kılıf, nahoş bir gasp olayı sonrası eski bir polis memuru tarafından icat edildi. Bu memur, kendisini ve sevdiklerini koruyabilmek için kritik durumlarda şok tabancası görevi görebilecek bir akıllı telefon kılıfı fikrini geliştirdi. Tehlikeli durumlar dışındaysa bu kılıf powerbank görevi görüyor. Geliştirilen bu çözümün avantajlarını görmek hiç de zor değil. Ne de olsa tüm modern insanlar sürekli olarak evlerinde bir akıllı telefon taşıyor. Bu da böyle bir savunma aracının istenmedik şekilde dikkatleri üzerine çekmeyeceği anlamına geliyor. Ayrıca ek bir avantaj daha söz konusu. Kullanıcı şok tabancasını çalıştırdığında cihaz otomatik olarak video ve ses kaydı almaya başlıyor. Aynı zamanda özel bir listedeki insanlar kullanıcının o anki konumunu içeren bir bildirim alıyor. Ve eğer özel olarak ödemeli aboneliğe geçerseniz kaydedilen video ve koordinatlarınız otomatik olarak polise gönderiliyor. İşte böylelikle bu doksan dokuz dolarlık cihaz güvenliğinizi ayrı bir boyuta taşıyor. Zap bastonu. İlk bakışta sıradan bir baston gibi görünen bu şey aslında oldukça güçlü ve etkili bir kendini savunma aleti. Tabii ki bu aletin iki işlevi var. Bastonun uzunluğu daha konforlu bir kullanım için seksen bir ila doksan bir santimetre arasında ayarlanabiliyor. Böylelikle her boydaki insan bu aleti kullanabiliyor. İkinci ve önemli işlevi ise şok tabancası ve geliştirilmiş tasarımı. Bu baston pille çalışıyor ve üç aya kadar kullanılabiliyor. Bu süre boyunca zap bastonu saldırganlara beş yüz kez şok verebilecek güçte oluyor. Yaşlı birinin kullanmasının daha muhtemel olduğu düşünülürse bu baston çok daha kullanışlı bir hale geliyor. Ayrıca karanlıkta kullanıcının şoförler tarafından fark edilmesini kolaylaştırmak için de bastonun üst kısmına yansıtıcı bir bant takılabiliyor. Her şeyden öte bu baston fazlasıyla dayanıklı ve yüz on üç kilogram ağırlığa kadar dayanabiliyor. Fiyatı ise seksen dolardan başlıyor. P U G. Eğer bugünlük cep boyutundaki silahlarla işimizin bittiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. North American Arms'ın ürünü olan P U G'la tanışın. Bu tabanca on bir buçuk santimetreden daha uzun değil. Eni ise yedi nokta bir santimetre. Tabanca yalnızca yüz seksen bir gram ağırlığında ve ufacık boyutuna karşın beş mermi alabiliyor. Silah yirmi iki kalibrelik Magnum mermi kullanıyor. Geliştiriciler parlak fikirlerini küçük bir köpekle kıyaslıyor. İsmi de buradan geliyor. Silahın boyutu insan avucundan daha büyük olmasa da etkisi oldukça acı verici.
Go koruyucu yüzük. Eğer sürekli olarak telefonunuzu elinizde tutmanın pek de pratik olmadığını düşünüyorsanız belki de bu yüzüğe bir göz atmalısınız. Bu alet özel olarak tempolu yürüyüşler ve koşular için tasarlandı. Böylelikle ellerinizi özgür kılıp aynı zamanda koruma hissi verebiliyor. Tasarımın sırrı yüzüğün kısa ama çok sağlam bir sivri ucunun olmasında yatıyor. Bu özellik saldırıya uğramanız durumunda karşı koyabilmenizi ve kendinizi kurtarmanızı sağlıyor. Video ilk olarak bir limonun, daha sonra ise bir tahtanın üzerinde gerçekleştirilen testleri gösteriyor. Bu sivri uç oldukça az bir çabayla yumuşak meyveyi kolayca deliyor. Tahtayı delip geçmiyor olsa da yüzeyde fark edilir hasar bırakıyor. Unutmayın, yoğun kullanımda bile sivri uç keskin kalarak sağlamlığını koruyor. Bunlara ek olarak özel dolgular yüzüğün genişliğini ayarlamanıza imkan tanıyor. Bu yüzüğün fiyatı ise on üç dolar. Pepperlight ikisi bir arada. Bugünkü listemizin son ürünü piyasadaki tüm rakiplerinden daha fazlasını sunan çok işlevli bir biber spreyi. Sabre şirketinin Pepperlight ikisi bir arada ürünü torpido gözüne ya da komodine sığabilecek kadar kompakt. Aynı zamanda üç farklı çalışma moduna sahip bir cep feneri görevi de görüyor. Parlak ışık, kısık ışık ve flaş ışığı. Bunlardan ikincisi bir süreliğine saldırganın gözünü kamaştırıp dengesini kaybetmesini sağlayabiliyor. Işığın yardımcı olamayabileceği durumlarda ise spreyi kullanabilirsiniz. Pepperlight dayanıklı bir gövdeye sahip ve su geçirmez. Bu ürünün fiyatı kırk dolar.